Merhaba Leyha kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jovan'dan Inside Jokes adlı bir video izleyeceğiz. Dilerseniz direkt geçelim izleyelim. Daha fazla Jovan hakkında video istiyorsanız da ya da Jpop hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone sevinirim. Let's go. I can do it. I can I can do it. Yes. <laughs> you can do it. <laughs> <gülüyor> <gülüyor> e? <gülüyor> Kardeşim sen Justin Bieber'dan daha yakışıklısın merak etme Keigo Keigo'nun bu arada anlık Ah, falan bayağı iyiymiş <laughs> Tam kaos ya geldi. Ah, Tek ay ki. Erdi lan? Hangi miydi o merak ettim. <laughs> oh. <laughs> Tatlı. <Teralim>, Yoshiya! <laughs> My face çünkü. Eee. Motivation leader. Harbi lan ne yapıyorsun? Ruki ne yapıyorsun?

Here in 1995. <laughs> wow. What is your favorite movie? My favorite song is Back to the Future Two. What is your favorite food? I like hamburger. <gasps> <laughs> Face <back. laughs>

Ephraim, I love you so. Much. <laughs> <laughs> Why is your hair green? Blue, I'm sorry. What? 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 Do you like cats? What? No. <laughs> <laughs> favorite okay, <laughs> animal No No <laughs> what? <laughs> What's your guy? Me too Where do you live? 수들어 봐줘 And come and I have to go to the party night, night, and I don't know why uh, he, he, he's driving, he's driving, come to me, and everything is cool and everything perfect. And walking on here and they were so crazy and supermarket, it's everything perfect. And <clears throat> what is your important thing in my in your life? I like <laughs> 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 back to a Is back the future. Yeah.

Motto 行け。GAMBARE! あの、Rampage'de kapışmış ha? て アディショナルや。おは。いや、やばい。わ、わ、わ、わ、いい。ホームラン打っちゃえば。いいってことですよね。ホームラン打っちゃったらもゆっくり走ってもいいんだけど。ランニングホームランだったりしなきゃいけないってことだなる。うん。聞いてる人の話。お、え。センター。目指せ。 ボーーールののの場所な、はい、ってても帰いいいかかち <laughs> ちゃんピッッチャーで <laughs> そしてバッターはこちらら方 <laughs> <laughs> 監督,から監督最後の <laughs> あのとりあえずホームラン。 なんだなりさあ皆さん集中しましょうやちょっと特徴がありますけど宇宙人 S、はいはい、これはあちなみにマジで宇宙人ということでおっとちょっと絡みにくいのかな <laughs> <laughs> あなんでこみきゃあは ммайкошкакошка <im cuestión> <Cane>? <limitations> <Boujheld tonales>

Twelve seconds later. So much later that the got tired of waiting and they had to hire a new. Ah. ah, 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 ah. <laughs> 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 <laughs>

Ne oluyor be? Ya <laughs> düşmüş bir de. Oo. <laughs> oh. <laughs> <Kalçayım bir gülüyor> ya Ya! Güzeldi güzeldi. Eline sağlık. Neyse abi videonun sonu diyelim. Daha fazla Jeovan hakkında video istiyorsanız da Video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.